Yani konuşmalarında dokunulmazlığım olmasaydı ben S M S'e çıkmak isterdim dedin. Bu akşam Derya'nın kalmasını istiyorsun. En son ben oradan ayrılırken istiyordun yani. Aynı şekilde devam ediyor herhalde düşüncen.
Evet. E, tabii ki Derya'yla son zamanlar ba- bayağı bir şey gibi olduk. Abi kardeş gibi olduk. Gerek e, denizde yüzerken, gerek dışarıdayken, gerek sohbetlerimizde gayet bir samimi bir e, arkadaşlığımız vardı. Tabii ki e, Derya'nın gitmesi beni de üzer. Gitmesini tabii ki istemem. Sonuçta iyi bir ortam oldu burada. İyi bir arkadaşlık oldu. Balık tutmaya gittim. Balık tuttum. Derya ateşi yaktı. Yani bir kaynaşma oldu aramızda. Tabii ki ama top yuvarlaktır. Topa vurdun mu topun nereye gideceği belli değildir. Bu akşamki S M S de aynı bu şekilde benziyor. Tefik'le Derya'nın S M S'e kalması. Dediği gibi yüzde elli yüzde elli. Bu topun nereye döneceği de belli değil. Ama gönlüm tabii ki Derya'dan yana. Ee, dünya da bir topa benzer. Dünyada da nasıl dünya dönüyorsa, dünyanın şekli topa benziyorsa, dünyada da neyin ne, nasıl, ne zaman, ne olacağı hiç belli olmaz. Hayat bir hikaye gibidir. Özellikle Taner'le öyledir. Tabii ki ben Derya'nın kalmasından yanayım. Bu akşam ne olur ne olmaz bilmem. Ama eğer tabii ki Derya giderse bu akşam, e, o halkaları, sembolleri e, bana vermesini istemiyorum. Bir bayana vermesini istiyorum. Finalde bir bayan görmek istiyorum. Eğer tabii ki öyle bir şey olursa inşallah gitmez de. Eğer giderse ya Derya'ya versin, e, ya Taçmin'e verirsin ya da Özge'ye vermesinden yanayım sembolleri. Ben istemiyorum.
Sen şimdiden mirası konuşmaya başladın yalnız.
Ya şimdilik tabii ki ne bileyim ya ben ben istemiyorum ya, onu ben söyleyeyim. Bayanlardan birine versin. Daha centilmen olsun yani. Centilmence davransın.
Senin içine gidecek gibi mi doğuyor?
Hayır hayır, gidecek gibi doğmuyor. Eğer öyle kötü bir ihtimal olursa tabii ki ben e, final finallerde bir bayanın gözükmesinden yanayım. Bir bayan olması şart finallerde.
Ayakkabıları falan kime bıraksın?
Nasıl?
Ayakkabıları kime bırak?
Yok bir şey yok.
Ha, ayakkabılar maşallah palet. Hatıra olarak bana verebilir. Odamın bir köşesine koyabilirim.
Tamam, bu çok önemli.